Herkese yeniden merhaba. Evet hanımlar, halımızın yapımına devam ediyoruz. Burada bir kaydırma yapıyorum. Bu şekilde bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğuma girip bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, iki boşluk bırakıyorum. Üçüncü boşluğuma girip bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğuma girip sık iğne yapıyorum. Evet hanımlar, bu sıra bu şekilde ilerleyecek. iki boşluk bırakıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. bir, iki boşluk bırakıyoruz. Ben sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp tekrardan sizlerle olacağım hanımlar. Oval kısımlarda aynı şekilde bu şekilde gözükecek. Sıra sonunda görüşmek üzere. Evet hanımlar, üç zincirimi çektim. İlk sık iğnemin bu şekilde üstteki boşluğundan girip kaydırarak sıramı kapatıyorum. Bir ilmek kaydırıyorum, boşluğuma giriyorum. Bir zincir çektim. Bir, iki tane sık iğne yapıyorum bu boşluğuma. Bir, iki. Tığımı, ipimi iki kez doladım. Buradaki şu şekilde göstereyim. Buradaki trabzanımın arkasından girip bu şekilde bir, iki kere de çıkıyorum. Tığımda iki ilmeğim var. Tığıma tekrar ipimi iki kez doluyorum. Bu aradaki üçlüyü bırakıyorum. Buradaki trabzanımın arkasından girip bir, iki kere de çıkıyorum. Tığımda üç ilmeğim var. Üçünü birden çekip kapattım. Buradaki boşluğuma bir, iki, iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde gözükecek.
Tığıma ipimi iki kez doluyorum. Buradaki trabzanımın arkasından gireceğim. Bir, iki kere de çıkıyorum. Tığıma ipimi iki kez doluyorum. Buradaki trabzanımın arkasından gireceğim. Bir, iki kere de çıkıyorum. Tığımda üç ilmeğim var. Üçünü birden çekip kapattım. Bu boşluğuma, arkadaki boşluğa bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Umarım net bir şekilde anlatabilmişimdir. Güzel gözüküyordur bu şekilde. Tığıma ipimi iki kez doluyorum. Buradaki trabzanımın arkasından girip bir, iki kere de çıkıyorum. Bir, iki kez tığıma ipimi doladım. Buradaki trabzanımın arkasından girip bir, iki kere de çıkıyorum. Tığımdaki üç ilmeği birden çekip kapattım. Bir, iki tane sık iğnemi yaptım. Bu sırada oval kısma kadar bu şekilde yapacağız hanımlar. Oval kısımda görüşmek üzere. Evet hanımlar, ben oval kısma geldim. Bu şekilde. Tığıma ipimi iki kez doluyorum. Bu arkalarda ikişer tane sık iğne yaptık hanımlar. <clears throat> Buraya, buradaki trabzanın arkasından girip aynı şekilde tığıma ipimi iki kez doladım. Buraya, buradaki trabzanımı arkadan girip buradaki boşluğuma bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Buralarda ikişer tane yaptık. Oval kısımda üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane olacak. Burası üç tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, tığıma ipimi iki kez doluyorum.
Buradaki trabzanıma arkadan girip bu şekilde tığıma ipimi iki kez doladım. Bir, iki tane trabzan atlayıp üçüncü trabzanımın arkasından girip bir, iki kere de çıkıyorum. Üçünü birden çekip kapattım. Bir, iki, üç. üç tane sık iğnemi yaptım. bir, iki. Tığıma ipimi iki kez doluyorum. Burada iki tane şurada iki tane boşta trabzanımız var. Burada girmiş olduğumuz trabzanımızın buradaki trabzanın arkasından giriyoruz. Bu şekilde iki kere de çıktım. Tığıma ipimi iki kez doluyorum. bir, iki, iki trabzan bırakıp üçüncü trabzanımın arkasından girip bu şekilde kapattım. bir, iki, üç tane sık iğnemi yaptım. Bu şekilde gözükecek hanımlar. Umarım net bir şekilde gözüküyordur. bir, iki, tığıma ipimi iki kez doladım. Bu bağlamış olduğumuz trabzanımızın buradaki trabzanın arkasından bir geri trabzanın arkasından giriyoruz. İki tane e, boşta trabzanımız var burada. Buradaki trabzanımızın arkasından girip bir, iki kere de çıkıyorum. Tığıma ipimi iki kez doluyorum. İki tane trabzan bırakıyorum. Üçüncü trabzanımın arkasından girip aynı işlemi yapıyorum. bir, iki, üç tane sık iğnemi yapıyorum. Ben oval kısmın buraya gelene kadar aynı şekilde yapacağım. bir, iki, tığıma ipimi iki kez doladım. Buradaki trabzanımı arkadan girip bir, iki kere de çıktım. Tığıma ipimi iki kez doladım. iki tane trabzan bırakıyorum. Buradaki trabzanıma arkadan girip Bu şekilde yapıyorum. bir, iki, üç tane sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, tığıma ipimi iki kez doladım. Buradaki trabzanımı arkadan girip bu şekilde artık yeniden iki tane sık iğne yapıyoruz. Burada üç tane sık iğne yaptığımız dokuz tane var hanımlar. Bu oval kısımda dokuz tane, e, üçer tane sık iğne yaptık. Düz tarafta ise ikişer tane sık iğne yaptık. Onlar da yirmi bir tane. E, bu sırada bu şekilde ilerleyecek hanımlar. Umarım net bir şekilde anlatabilmişimdir. Sıra sonunda görüşmek üzere. Evet hanımlar, ben sıra sonuma geldim. Tığıma ipimi iki kez doluyorum. Son üç sık iğnemi yaptım bu arada. Buradaki trabzanımın arkasından girip bir, iki kere de çıkıyorum. Tığıma ipimi iki kez doluyorum. Buradaki trabzanımızın arkasından girip yapacağız. Burada bu şekilde bunun da arkasından giriyorum. Trabzanımın arkasından girdim. Bu şekilde bir, iki kere de çıkıyorum. Bu şekilde gözükecek hanımlar. Bir kez daha göstereyim. Tığıma ipimi iki kez doladım. Buradaki trabzanımın arkasından gireceğim. Bu şekilde böyle de yapabilirsiniz. İpi buradan geçireyim. Bir, iki kere de çıkıyorum. Bu şekilde gözükecek hanımlar. Üçünü birden çekip kapattım. Bu baştaki sık iğnemizin tepesindeki boşluktan girip bu şekilde kaydırarak sıramı kapattım.
Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğuma girip bir sık iğne yapıyorum. Bu sıra komple sık iğnelerle doldurulacak hanımlar. Hiç boşluk bırakmadan her ilmeğimize bu şekilde sık iğneler yapıyorum. Ben sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yapıp tekrardan sizlerle olacağım hanımlar. Evet hanımlar, ben son sık iğnemi de yaptım. Baştaki sık iğnemin tepesindeki boşluktan girip kaydırarak sıramı kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doladım. Hemen yandaki boşluğuma girip bir trabzan yapıyorum. İkili trabzan yaptım. Tığıma ipimi iki kez doluyorum. Bir gerisindeki boşluğumun bu şekilde arkasından girip bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Tığıma ipimi doladım. Bir boşluk bırakıyorum. Yandaki boşluğuma girip yandaki boşluğuma girip ikili trabzan yapıyorum. Bu arada iki tane ikili trabzanımız oluyor. Tığıma ipimi iki kez doluyorum. Burada boş bıraktığımız ilmeğimizin aynı şekilde arkasından girip bir, iki, üç kere de çekip kapattık. Bu şekilde gözükecek hanımlar. Tığıma ipimi doluyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Yandaki boşluğuma giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Hemen yandaki boşluğuma girip bir trabzan daha yapıyorum. Tığıma ipimi iki kez doluyorum. Boş bıraktığım ilmeğin arkasından girip bir, iki, üç kere de kapatıyorum. Bu şekilde gözükecek hanımlar.
Oval kısma gelene kadar ben bu şekilde yapacağım. Oval kısımda görüşmek üzere. Evet hanımlar, ben bu şekilde yirmi iki tane yaptım. Aralarda zincir çekmedim. Bu oval kısımda bir zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Bir boşluk bırakıp yandaki boşluğuma ikili trabzan yapıyorum. Hemen yandaki boşluğuma bir tane daha trabzan yaptım. Tığıma ipimi iki kez doluyorum. Bu boş bıraktığımız ilmeğe girip aynı şekilde yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doladım. Bir boşluk bırakıp ikili trabzan yapıyorum iki tane. Tığıma ipimi doluyorum iki kez. Burada boş bıraktığımız ilmeğe arkadan girip bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde oval kısmı bu şekilde bitireceğiz hanımlar. Evet hanımlar, ben oval kısmı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki boşlukta birer zincir çektik. Zincir çekmiyorum artık. Tığıma ipimi doladım. Bir boşluk bıraktım. Yandaki boşluğuma ikili trabzan yapıyorum iki tane. Tığıma ipimi doladım. Boş bıraktığım ilmeğe arkadan girip bir, iki, üç kere de çıkıp aynı işlemi sıra sonuna kadar yapıyorum. Ben sıra sonuna kadar yapıp tekrardan sizlerle olacağım hanımlar. Evet hanımlar, ben sıra sonuma geldim. Bir zincir çekiyorum. Başlangıç noktamdaki bir, iki, üçüncü zincirimin arasından girip kaydırarak sıramı kapattım. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğuma sık iğne yapıyorum. Bu şekilde tüm boşluklarıma sık iğneler yapıyorum.
Oval kısma kadar tüm boşluklarımı sık iğnelerle dolduracağım hanımlar. Oval kısımda görüşmek üzere. Evet hanımlar, ben oval kısma geldim. Bu aralarda birer zincir çekmiştik oval kısımda. Burada bu şekilde girmeyeceğiz. Buradaki zincirimizin bu şekilde arasından girip böyle yapacağız sık iğnemizi. Bu şekilde gözükecek. Oval kısımda bu şekilde olacak. Ben sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp tekrardan sizlerle olacağım hanımlar. Evet hanımlar, ben sıra sonuma geldim. Bu şekilde baştaki sık iğnemin arasından girip kaydırarak sıramı kapattım. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğumun arka ilmeğinden girip bu şekilde bir sık iğne yapıyorum. Yandaki boşluğuma arka ilmekten girip bir sık iğne yapıyorum. Bu sırada bu şekilde ilerleyecek hanımlar. Böyle arka ilmeklerden girip sık iğneler yapacağız. Ben sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp tekrardan sizlerle olacağım hanımlar. Evet hanımlar, ben sıra sonuma geldim. Başlangıç noktamdaki sık iğnemin arasından girip kaydırarak sıramı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğuma bir sık iğne yapıyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Sık iğnemin altındaki ilmeğe değil, yandaki bu alttaki e, ilmek bırakmıştık. Arkadan girerek sık iğnelerimizi yapmıştık. Ön taraftaki bu ilmeğe tığıma ipimi doladım. Bu şekilde alttan girip ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde gözükecek hanımlar. Arkada trabzanımızın arkasındaki bu sık iğneye değil, yandaki sık iğnemizin boşluğuna bu şekilde girip bir sık iğne yapıyoruz.
Tığıma ipimi doluyorum. Sık iğnemizin altındaki ilmeğe değil, yandaki ilmeğe bu şekilde alttan girerek ikili trabzan yapıyorum. Trabzanımın arkasındaki ilmeğe değil, yandaki ilmeğe girip sık iğne yapıyorum. Tığıma ipimi doladım. Bu şekilde alttan girerek ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde gözükecek hanımlar. Oval kısma kadar ben bu şekilde yapıp oval kısımda tekrardan sizlerle olacağım hanımlar. Evet hanımlar, ben oval kısma geldim. Burada bu aralarda birer tane sık iğne yapmıştık. Bu şekilde ben bu düz yerde otuz beş tane sık iğne yaptım tekli. Bu oval kısımda ise tekrardan aynı şekilde bu trabzanımızın arkasındaki ilmeği boş bırakıp yandaki sık iğnemizin tepesine iki tane sık iğne yapıyorum. Tığıma ipimi doladım. Bir boşluk bırakıyorum bu alttaki boşluklarımıza. Yandaki boşluğuma aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. Trabzanımın arkasındaki ilmeği boş bırakıyorum. Yandaki ilmeğime iki tane sık iğne yapıyorum. Oval kısımda bu şekilde olacak hanımlar. Bu tekliler otuz beş tane olacak. Oval kısımda bu şekilde, e, aynı ilmeğe çift sık iğne yapıp yirmi bir tane yapacağız. Oval kısmı bitirip sizinle olacağım hanımlar. Evet hanımlar, ben oval kısmı bitirdim. Bu şekilde yirmi bir tane çiftli battığımız yerler var. Oval kısımda yirmi bir tane yapıyoruz bu şekilde. İkili trabzanımı yaptım. Arkasındaki ilmeği boş bırakıyorum. Yandaki sık iğnemin tepesine bir tane sık iğne yaptım. Tığıma ipimi doladım. Aynı şekilde yapıyoruz.
Yeniden tekli yapacağız. Bu düz yerlerde otuz beş tane olacak hanımlar tekli sık iğnelerimiz. Oval kısımda yirmi bir tane olacak. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp tekrardan sizlerle olacağım hanımlar. Evet hanımlar, ben sıra sonuma geldim. Başlangıç noktamdaki sık iğnemin tepesine bu şekilde girip kaydırarak sıramı kapatıyorum. Buradaki trabzanımızın arkasından girip bir kaydırma yapıyoruz bu şekilde. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. üç zincir daha çektim. Toplamda altı tane zincirimiz var. bir, iki, üç zincir geri gelip bu şekilde zincirimin arasından girip kaydırıyorum. Kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde gözükecek hanımlar. Tığıma ipimi doladım. Yandaki trabzanımın arkasından girip ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir geri gelip birinci zincirimin arasından girip kaydırarak kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doladım. Yandaki trabzanımın arkasından girip ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada bu şekilde ilerleyecek hanımlar. Ben sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp tekrardan sıra sonunda sizlerle olacağım hanımlar. Evet hanımlar, ben sıra sonuma geldim. Başlangıç noktamdaki bir, iki, üçüncü zincirimin arasından girip kaydırarak sıramı kapatıyorum. Bu şekilde. Ben videomu burada bitirmek istiyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız sevinirim. Videonun devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın hanımlar.